Ay.
Kaldır bileğini. Evet. Tamam, başlayabilirsin. Sol bileğine dikkat. Orada durmak yok. Evet. Si, do, re, si, la, sol, fa, mi. Sol elin bileğine dikkat et. Durmayacaksın orada. La, si, evet. Bileğini kaldır. Sol. Sol. Bileğini kaldır. Kolunu değil. Evet, devam. Ram, re, fa, fa, la, la, re, re. Ne yaptın?
Şimdi bak.
Nayna. Olmaz. Evet. Do, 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 si. Olmaz. Yanlış, nereye bastın? Ha, şimdi oldu. Evet. La, si, do, re.
Şimdi
Si, do, re, sol. Sol, ora sol, öbür yere si, re.
sol.
Bitti.